Merhabalar, Jose Mourinho Felsefesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber gündem transfer programımızın yeni bölümünü çekeceğiz. İsterseniz transferde son gelişmelerde önde olan takım Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray kısmına isterseniz Haris Seferovic'le başlayalım. Haris Seferovic iki bin on yedi yılından beri Benfica'da oynayan ve İsviçre milli takımının değişilmez oyuncularından birisi olan kalitesi tartışılmayacak otuz yaşındaki santrafor oyuncusu kendisi. Oyuncuyu Galatasaray transfer etti. Oyuncu bir yıl kiralık olarak gelecek. on beş maç oynadığı zaman da üç buçuk milyon euroluk bir satın alma opsiyonu devreye girecek. Oyuncu hakkında bilgilere devam edecek olursak, oyuncu Dünya Kupası'na gitmek istiyor ve bu yüzden oynamak istiyor. Bu Galatasaray adına olumlu bir avantaj olduğunu ben düşünüyorum. Bizim ligimizin bug'lı santrafor tiplemesi vardır. Bu nedir? Fiziksel ve pivot santraforlar, yani fiziksel üstünlüğü olan pivot santraforlar bizim ligimizin şampiyon olan takımlarında genelde hep vardır. Son olarak da Cornelius'u bu örneğe verebiliriz. Beşiktaş'ın yeni transferi Weghorst da bu örneğe uyuyor. Seferovic de tam bu kavrama uyan bir oyuncu kendisi. Kendisinin çok iyi bir pivot santrafor olduğunu söylemeliyim. Golün her türlüsünü atabilen bir oyuncu. Bir tarafı öne çıkacaksa kafa vuruşlarını söyleyebilirim ki Galatasaray'ın hava topu hakimiyeti olan futbolcuya ihtiyacı vardı. Geçtiğimiz sezon da Galatasaray hava toplarından çok gol atamıyordu. Bu sezon bu konuda Seferovic ilaç olacaktır diye düşünüyorum. Oyuncunun çok iyi bir bitirici olmadığını söylemeliyim. Gününde olmadığında saç baş yoldurabilir veya iyi gününde bile iki tane atıp üç tane kaçırabilir. Bu örnekte Galatasaraylıları biraz korkutmasın ama Umut Bulut örneğini verebilirim. Tabii ki Umut Bulut'tan daha iyi bitirici. Fakat Umut Bulut gibi çok çalışkan olup Umut Bulut'un pivot hali diyebilirim. Tabii bitiriciliği dediğim gibi daha iyi ama yani Umut Bulut çalışkanlığı olan, bazen goller kaçıran ama çok iyi pivot olan bir santrafor akıllarında canlansın. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda müthiş bir grafik çizerek kırk sekiz maçta yirmi altı gol yedi asist yaparak otuz üç gole katkı sağlamış bir oyuncu. Oyuncu hakkında en büyük şüphe, şüphe oyuncu geçen yıla kadar oldukça istikrarlı oynarken geçtiğimiz sezon Benfica'da sakatlıklardan dolayı yirmi dokuz maç kaçırdı. Bundan dolayı da Benfica yollarını ayırmak istedi. iki üç gün önce Yakup Çınar sağlık raporları olumsuz demişti fakat gelen diğer haberlerin hepsi oyuncunun iki üç testi sokulduğu ve sağlık raporlarının temiz geldiği yönünde ve son kez bir sağlık testinden daha geçecekmiş. Benim fikirlerime gelecek olursak, eğer sağlıklı bir Seferovic gelecekse ve Dünya Kupası'nı hedef belirlemiş bir Seferovic olduğunu düşünürsek, ligimizin bug'ı olan bir oyuncu olarak Galatasaray taraftarlarını çok mutlu edebilir. Galatasaray zaten sakatlık riskini göze alıp oyuncuyu kiralamış ve on beş maç oynarsa satın alma opsiyonu devreye çıkacakmış.
Bu da oldukça mantıklı bir hamle olduğunu düşünüyorum ben. Seferovic'in sakatlanma ihtimalini göze alıp yedeğe herhangi bir sakatlıkta idare edilebilecek bir santrafor alınırsa, ki bunun için de görüşmeler olduğu söyleniyor, temiz bir transfer olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi sağlıklı bir Seferovic kesinlikle Cornelius ve Weghorst'la yarışabilecek iyi bir santrafor, fakat dediğim gibi en önemli olay sağlıklı olması. Seferovic'ten sonra Galatasaray'ın ikinci transferi olan Grillitsch'le devam edelim. Grillitsch hakkında eski hocası, şu anda Bayern Münih'in teknik direktörü olan Julian Nagelsmann ne söylemiş? Bunu ben sizlere okuyarak devam edeyim. Bundesliga'nın en iyi altı numaralarından birisi kesinlikle. Birlikte çalıştığım en iyi oyunculardan biri demişti Julian Nagelsmann. Oyuncunun özelliklerine geçecek olursak Grillitsch İsviçre çakısı gibi bir oyuncu. Çoğunlukla defansif orta saha oynasa da üçlünün stoperinde de oynamış bir oyuncu. Sağ sol kanatlarda da görev yapmış bir oyuncu. on numara bile oynamış bir oyuncu. Yani orta sahanın altı sekiz on mevkilerinin hepsinde oynamış. Ana mevkisi altı numara olan, son sezonunda üçlü stoper, üçlü savunmada da stoperde de oynayabilmiş bir oyuncu. Grillitsch üst düzey bir oyuncu değil. Yani üst düzey bir oyuncu nasıl değil? Çok övüldü, on altı milyon euro transfer mark değeri var diyeceksiniz. Grillitsch bir görev adamı yani. Hiçbir şeyden çok fazla yok ama hiçbir şeyden az da yok. Her şeyden yeterince var. Çalışkan bir oyuncu. Her takım için böyle üç dört oyuncu lazımdır. Grillitsch de öyle bir oyuncu. Ben o açıdan olumlu bir transfer olduğuna bakıyorum. Oyuncuyu İtalya, Bundesliga ve Premier Lig'den takımlar istedi. Bu yaz transfer döneminde zaten bonservissiz bir oyuncuydu. Bu haberleri de ben aslında bir Bayern Münih haberi yazmıştım Grillitsch hakkında sayfamda. E, Grillitsch hakkında diyeceklerime devam edecek olursam, oyuncuyu İtalya'dan isteyen takımlarda Fiorentina vardı. Aslında Fiorentina ile Grillitsch anlaşmıştı ve oyuncuya uçak bileti dahil alınmıştı. Fakat oyuncunun babası, yani aynı zamanda menajeri, oyuncu hakkında fazla komisyon istediği için bu transfer iptal oldu. Ve fırsat transferi olarak Galatasaray bu transferi bitirdi. Oyuncu üçlü ve dörtlü formasyonlara yatkın bir isim. Maaşının bir nokta altı milyon euro olacağı ve dört yıllık sözleşmesi olacağı konuşuluyor. bir nokta altı milyon euro ve dört yıllık sözleşmede yirmi altı yaşında olan bir oyuncu için oldukça uygun. iki bin on yedi yılından beri Hoffenheim'da oynuyor. Dediğim gibi Hoffenheim'da üçlü de oynadı, dörtlü de oynadı, stoperde de oynadı, defansif orta sahada da oynadı. bir seksen yedi boyunda olan bir oyuncu, fiziksel yeterliliği üst düzey bir ismi kendisi. Fiziğine göre de oldukça hızlı bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim.
Grillitsch'ten sonra Galatasaray'ın üçüncü transferi olan Dubois'le devam edelim. Dubois bir sağ bek oyuncusu. Güncel olarak piyasa değeri on milyon euro olan ve Lyon'un kaptanı olan bir oyuncu. Henüz kendisi yirmi yedi yaşında. on iki kez Fransa milli takımında forma giymiş bir oyuncu. Bir oyuncuyu alırken eğer oyuncu Fransa milli takımında oynadıysa bu olumlu bir olaydır. Çünkü Fransa milli takımının hepinizin bildiği üzere çok geniş bir havuzu var. Bu havuz içinde kendisine yer bulabilme bile bizim ligimiz çapında bir transfer için oldukça olumlu bir olay. Geçen sezon yirmi sekiz maç Lyon'da forma giydi. Yani Lyon tarafından gözden çıkarılmış bir isim değildi. Dediğim gibi zaten Lyon'un da kaptanı. Oyuncunun Mariano'ya benzediğini fakat onun kadar teknik olmayıp ondan daha çok bindiren bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Yani hücuma daha çok katılıyor fakat onun kadar teknik değil. Çünkü Mariano zaten olağanüstü bir tekniğe sahip bir oyuncuydu. Orta saha tekniği vardı kendisinde. Bu isim de o kadar bir teknik olmasa da ondan daha çok bindirdiğini söyleyebilirim. Oyuncu bir denge beki, defansı da hücumu da iyi olan bir isim. Galatasaray oyuncuyu iki nokta yedi milyon euro bonservis vererek transfer etti. Bunun da oldukça makul bir istek, makul bir bedel olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi oyuncu gözden çıkarılmış bir oyuncu değildi. Güncel piyasa değeri de on milyon euro olan bir oyuncu. Bu oyuncu hakkında da fikirlerim bu şekilde. Fenerbahçe'nin transferleriyle devam edelim. Evet, Fenerbahçe kısmına geçtiğimizde Fenerbahçe Joao Pedro, JoshuaKing ve WilliamArao transferlerini bitirdi. Joao Pedro'dan bir önceki gündem transfer videomuzda bahsetmiştik. Bu videoda da Fenerbahçe adına JoshuaKing ve William Arao'dan bahsedeceğiz. Joshua King'le başlayalım. JoshuaKing geçen sezon küme düşen Watford'da forma giyiyordu. JoshuaKing İngiltere'de istikrarlı bir golcü olamadı. Zaten kanatta oynayabilen bir oyuncu. Aslında tam bir santrafor değil, yardımcı santrafor mevkisinde veya dokuz buçuk numara olarak adlandırdığımız mevkisinde kendisini daha rahat hisseden bir oyuncu. Sürekli hareket halinde olan, statik olmayan bir oyuncu kendisi. Etkili olduğu mevki çift forvetin ikinci forveti olması. Çünkü çok golcü bir oyuncu olmadığı için yardımcı forvet rolünü daha iyi oynuyor. Yani Joshua King'in Berisha için düşünülen role transfer etti, edildiğini söyleyebilirim. Berisha zaten a-, hem kendisi ayrılmak istiyor hem Fenerbahçe'de oyundan çık-, oyuncudan çıkmak istiyor. Almanya'dan da kendisine teklifler varmış. Son sezonlarda fiziksel olarak bir düşüş yaşadı. Ondan dolayı Premier Lig seviyesinden bizim ligimiz seviyesine düşüyor. Oyuncunun bedelsiz olarak kadroya katıldığını da söyleyeyim. Oyuncu Rogon'un oyuncusu. Burası hakkında görüşü sizlere bırakıyorum. Rogon'dan Fenerbahçe'nin aldığı bu yedinci oyuncu oldu. Yani kadrosunda şu an Rogon'dan yedi futbolcu var Fenerbahçe'nin. İyi ilişkilere sahip olduklarını söyleyebilirim. Yani menajerlik şirketiyle Fenerbahçe'nin iyi ilişkileri var. Geçtiğimiz sezon JoshuaKing otuz üç maçta beş gol üç asistle sezonu tamamladı.
William Arao analizi. William Arao klasik bir altı numara diyebiliriz. Hücum katkısı beklememeniz gereken kesici özelliği ve savunma özelliği ile öne çıkan klasik bir altı numara. Biraz daha hücuma çıkıldığında savunmaya üçleyen diyebileceğimiz, oyunun hücum yönünde hiçe yakın olan takımın savunma oyuncularından birisi olarak nitelendirebileceğimiz bir isim. Yani Fenerbahçe hücuma çıktığında stoperlerin arasına girecek savunma oyuncusu olarak kendisini nitelendirebiliriz. Biraz hücumdan bağımsız bir oyuncu. Savunma kısmında olayını düşünün. Yani iki stoper, iki bek kısmında oyununu düşünün. Yani Fenerbahçe yarı sahasında düşünün derim William Arao'yu. Hücum anlamında diyebileceğim tek şey ise dikine çapraz çok iyi uzun toplar atıyor. Kendisi Jorge Jesus'un eski oyuncusu ki Flamengo tarafı da oyuncunun en iyi dönemlerini Jorge Jesus'la beraber geçirdiğini söylüyor. otuz yaşında olan bir defansif orta saha kendisi. Geçtiğimiz sezon otuz üç maçta beş gol iki asistlik katkı vermişti. Şöyle bir ek bilgi yapabilirim. Oyuncunun ayrıldığına Flamengo taraftarı çok sevindi. Fakat bir takıma uymayan bir oyuncu başka bir takımda çok verimli olabilir. Ve oyuncuyla uzun süredir Flamengo'da forma giydiği için oyuncudan artık iki tarafta yani ipler kopmuş olabilir. O yüzden çok da buna aldanmamak lazım. Yani Flamengo taraftarı gittiğine çok sevindi diye karalar bağlamamak gerekiyor. Oyuncunun kariyerinde ilk kez de Brezilya'dan çıktığını söyleyerek Fenerbahçe kısmını noktalıyorum. Evet, Beşiktaş'ın İstanbulspor'dan anlaşmaya vardığı yeni transferi, yeni stoperi EmrecanUzunhan'la devam ediyoruz. EmrecanUzunhan İstanbulspor'la yüz elliye yakın genç takım maçı yaptı. Profesyonel olup iki sezon sonra Süper Lig'e çıktı ve şimdi Beşiktaş'a transfer oluyor. EmrecanUzunhan Galatasaray altyapısından yetişmiş bir stoper. bir seksen dokuz boyunda olan bir oyuncu, iki bin bir doğumlu, sol ayaklı. Bu stoper de son zamanlarda çok öne çıktı. Sol ayaklı stoper ve oyun kuran stoper. Ülkemize bu Marcao ile beraber bu kavram bayağı bir aşılandı. Sol ayaklı ve oyun kuran stoper. Biliyorsunuz Abdülkerim konusunda çok bir kapışma oldu. O da sol ayaklı oyun kuran bir sol stoperdi. Emrecan da böyle bir isim. Oyun kurucu ve dikine oynayan bir stoper olması Emrecan'ın en büyük artı yönleri ve tabii ki sol ayaklı olması. Süper Lig'e çıkan İstanbulspor'un oyun kurucu stoperiydi. İstanbulspor'un oyununu başlatan en önemli parçaydı belki de. Yaşadığı sakatlıklar neticesinde bu sezon toplam yirmi beş maça çıkabildi. Bu sezon altı nokta doksan iki ortalama maç puanına sahip bir sezon geçirdi. Bu da iyi bir oran playoff'tan lige çıkmış bir T F F birinci Lig takımı için. yüzde seksen dört oranında isabetli pas oynadı. Bu sezon üç nokta yedi oranında maç başına tehlike engelledi. Maç başına bir nokta beş oranında top çaldı.
bir buçuk milyon euro bonservis ve sonraki satışta kardan yüz elli, yüzde elli pay karşılığında kadroya katıldı. Ben nokta atıcı bir transfer olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu yabancı sınırında Beşiktaş'ın da yerli oyuncusu şu an o kadar fazla yokken veya ilk on bir için yazabileceğimiz çok isim yokken düzgünü böyle olsun. Çünkü Beşiktaş'ın kadrosunda yerliler var fakat ilk on bire direkt yazabileceğimiz çok oyuncu yokken Rıdvan'ın gidebileceğini varsayıyorum. Emrecan'ın ben iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Son olarak da Anadolu takımlarından bahsetmesem olmaz. Anadolu takımlarında gündemde olan en flash transfer haberine bakmak istedim. Bu isim de tabii ki eski dünya yıldızı. Şu an değil ama eskiden öyleydi. Alexandre Pato. Alexandre Pato ile Konyaspor görüşüyor ve bu transferin bitmeye yakın olduğu yazılıyor. Benim görüşüm Konyaspor maliyeti ucuz, çok iyi oyuncular alarak kadrosuna çok nokta atışı takviyeler yaptı. Özellikle Muriç'i çok beğeniyorum ve ligimizde parlayabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda online takımdan gelen Pavic için de çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Abdülkerim'in yerine aldıkları stoperin de iş yapabileceğini düşünüyorum. Tek eksik mevkileri santrafor. Oraya da Muhammed Demir takviyesi yaptılar fakat Avrupa'ya da gidecek Konyaspor. Perşembe günü eleme maçları var. İnşallah gruba da kalırlar. Yani tek eksik yerleri santrafor mevkisi. Bir tane yıldız isim çok güzel olur. Ve bu isim de Pato olabileceğini düşünüyorum. Takıma tecrübe katabileceğini düşünüyorum. Bizim ligimizde de kariyer düşüşte olan santraforların patlama yaptığını unutmamak lazım. Henüz otuz iki yaşında olan bir Pato'nun iş yapabileceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz sezon M L S liginde Alexandre Pato on yedi maça çıktı. üç gol dört asistlik katkı sağladı. yedi sıfır üç ortalama maç puanıyla sezon tamamladı. Pato'nun kariyerinde oynadığı takımları ele alarak videomuzun sonuna geleceğiz. Pato Milan'da oynadı, Corinthians'ta oynadı, Sao Paulo'da oynadı, Chelsea'de oynadı, Villarreal'de oynadı, Çin'e gitti, Quanjian'da oynadı ve son olarak M L S takımlarından Orlando'da oynadı. Son tercihlerinin hep para üstüne olduğunu görüyorsunuz ve kariyerinin düşüşte olduğunu görüyorsunuz. Fakat Avrupa'da, Konferans Ligi'nde İnşallah gruplara kalırsa oynayacak bir Konyaspor'da kendini tekrar ispat etmek isteyecek bir Pato görebiliriz diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Instagram linki de aşağıda var. Eğer YouTube'dan geldiyseniz Instagram'ı da takip edebilirsiniz. Instagram'da on dört binlik çok büyük bir aileyiz. Burada da umarım on dört bin olmasak bile gün geçtikçe büyürüz. Hepinize teşekkür ederek videomu sonlandırıyorum.